Becerileri ile gönlümüzü fethedip sırtımızdaki yükü azaltan 10 özel robot. 1. PR2. Deneysel ev işlerini yapmak için tasarlanmış olan PR2 mutfakta yemekler pişiriyor, evi topluyor ve çamaşır makinesini boşaltıyor. Aslında hepimiz dediği evde her işe koşan çok kapsamlı bir yardımcı robot PR2 ve evde harikalar yaratıyor. Unutmadan söyleyelim, mutfaktan su bile getiriyor. 2. Somnox uyku robotu. Kulağa ilk başta garip gelse de bu uyku robotu ile gerçekten çok daha verimli ve kaliteli bir uyku geçirebilirsiniz. Dokunduğunuz an nefes almaya başlayan robot sizin nefes alışverişinizi zamanla düzelterek uykuya rahat ve hızlı bir şekilde dalmanızı kolaylaştırıyor. Ve uykunuzda da daha düzenli nefes alıp vermenizi sağlıyor. Özellikle gece yatağa girdiğinde yatakta dönmektense mışıl mışıl uyku çekmek isteyenler için kurtarıcı niteliğinde bir robot. Aeolus. Hayatı kolaylaştırmak için tasarlanan ve özünde bir hizmet robotu olan Aeolus etrafı temizliyor, ortalığı topluyor, servis yapıyor ve pek çok şeyi getirip götürebiliyor. Ofis, restoran ve evlerde kullanılmak üzere üretilen Aeolus görüntüsüyle de kalpleri hemen fethediyor. 4. Aibo robot hayvan. Sony tarafından üretilen Aibo bir köpeğin yapabileceği her şeyi rahatlıkla yapabilen sevimli, sevimli mi sevimli bir robot. Üretim tarihi ile de diğer robotlara fark atan Aibo 1999 yılından beri sürekli geliştirilerek varlığını koruyor. Görüntü kaybı yapabilen, yüzleri tanıyan ve komutları algılayabilen Aibo yalnız yaşayanlar ve köpek severler için kurtarıcı bir arkadaş. 5. Kirobo robot arkadaş. Avucunuza sığabilecek kadar küçük olan Kirobo, özellikle yalnız yaşayan insanlara arkadaş olmak için üretilmiş bir robot. Ses tonu ve hareket tarzını konuştuğu kişiye göre değiştirebiliyor. Bir diğer özelliği ise uzayda konuşabilen ilk robot olması. 6. Kubo robot yastık. Japon robot Kubo aslında bir terapi robotu ve insanların kedi, köpek gibi gerçek bir evcil hayvandan alınan hazzı vermeyi amaçlıyor. Titreşim dalgaları ve özellikleri ile tam bir evcil hayvan gibi kuyruğunu sallıyor ve üzerine yatabiliyor. Japonya'da ciddi oranda terapilerde başarılı olduğu da kanıtlanmış. 7. Valkyrie. NASA tarafından geliştirilen Valkyrie, olası afetlerde insanlara yardım etmek için tasarlanmış bir robot. 1.90 boya sahip olan Valkyrie araba sürebiliyor, enkazı kazabiliyor ve duvarları delerek oralardan geçebiliyor. Tüm bunların yanı sıra Valkyrie insani bedeninin yanı sıra gerekli ekipmanlar takıldığında uzay araçlarını tamir edebilecek bir robota da dönüşebiliyor.
Robot jokeyler. Geleceğin alternatif jokeyleri olarak görülen bu robotlar sahip oldukları GPS sensörleri ile uzaktan kontrol ediyor. Özel olarak tasarlanan kamçıları ile deveyi yönlendiriyor ve yarışlardan çok iyi bir performans sergiliyor. 9. Müzik robotları. Robot dünyası sadece etrafı toplayan ya da işlerinizi halleden robotlardan oluşmuyor. Aralarında çok başarılı şarkılar ve besteler yapanlar da bulunuyor. Bunlardan biri olan Sağ 3 üyesi bulunan metal müzik grubu turnelere çıkıyor ve pek çok şarkısı bulunuyor. Müzik robotu. Her ne kadar korkutucu bir görünümü olsa da yaptığı parçalar harika. 10. LS3. Büyükbaş bir hayvana benzeyen gövdesiyle askeri bir proje için tasarlanmış bir robot ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Savunma Bakanlığı tarafından zorlu arazilerde askeri mühimmat taşımak için geliştirildi.